Siz de sizi ilgilendirmeyen, sizi alakadar etmeyen, doğrudan sizi etkilemeyen her şeye karışıyor musunuz? Hani belki yarı argo bir deyimle her şeye maydanoz oluyor musunuz? Her şeyin sizin kontrolünüzde cereyan etmesini istiyor musunuz? Her gördüğünüzü kendinizce yorumlayıp, hükümler verip şöyle olmaz, böyle olmaz, bu kesinlikle böyle değil, şu kesinlikle şöyle değil diyor musunuz? Veyahut da falancanın evi böyle, filancanın arabası böyle, falanca şöyle giyiniyor, filanca böyle giyiniyor, falan şöyle demiş, filan susmuş. Cereyan eden olaylarla ilgili hükümlerinizi kendinizce verip bu hükümlerin herkes tarafından kabul edilmesini istiyor musunuz? Olan biten her şeyden etkilenip her şeyin sizi etkilemesine izin veriyor musunuz? Bunların hepsini yapıyorsunuz, yapıyoruz. Hayatımızda var olan bana göre olumsuzluklar bunlar. Bunlardan kurtulup kendi kendimize odaklanıp kendi hedeflerimizi yeniden gözden geçirip kendi istikametimize, kendi yolumuza revan olursak, kendi yolumuza gidersek, kendi yapacaklarımızı yaparsak bugünden daha mutlu, bugünden daha huzurlu, bugünden daha başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Ülkemizin gündeminde e, asıl konuşulması gereken konuların dışında aslında hepimizi ilgilendirmeyen, sadece bazılarımızın zevklerini ilgilendiren absürt tartışmalar var ve bu tartışmalardan geçilmiyor. Bunu birileri bazen isteyerek gündemimize getiriyor. E, magazinsel anlamda tartışılmasını istiyor. Biz de e, dalıyoruz bu e, anafora. Bazen içinden çıkamıyoruz, bazen sert tartışmalar meydana geliyor. Bazen birbirimizi kırıp geçiriyoruz. Sırf e, bireysel anlamda herkesin kendi adına vereceği kararları bizim düşüncelerimiz etkilesin diye düşündüğümüz için, böyle istediğimiz için. Mesela lahmacuna soğan konur mu? Veyahut da sarımsaklı lahmacun olur mu? E, yani e, ben soğanlı da yiyorum, sarımsaklı da yiyorum. Sana ne? Veyahut da sen sarımsaklı da yiyebilirsin, soğanlı da yiyebilirsin. Bana ne? Yani balığa limon sıkılır mı, sıkılmaz mı? Ya bunun anayasasını yazanlar veyahut da balıkçılığın duayenleri kendi aralarında şöyle daha lezzetli olur, böyle daha lezzetli olur diyebilir. Ama ben limon sıkarak yediğim zamanlar var, zevk alıyorum. Bazen de limon sıkmadan yiyorum, ondan zevk alıyorum. Yani sen öyle yaparsan, bundan zevk alırsan bana ne? Ben böyle yaparsam, bundan lezzet alırsam sana ne?